Merhaba. Şimdi size meşhur dünyaca ünlü çubuk turşularını Turşucu Zadem farkıyla tanıtmaya çalışacağım. Farkımız tadımız sloganıyla damak tatlarınız coşacak. Turşucu Zadem 0312 319 89 12 0312 319 89 12. Bizler bu işi, turşuculuğu atalarımızdan, dedelerimizden öğrendik, iddialıyız. Gerçek Ankara'nın çubuk turşusu Turşucu Zadem'den alınır, Turşucu Zadem farkıyla tadılır, yenilir. Turşularımız çubuğun doğal koşullarında, tertemiz ovasında, kaynak sularıyla besleyen tarlalarında yetişmektedir. Sirke mi, sarımsak mı, limon mu, sos mu? Tüm bunların farkını Turşucu Zadem'le tanık olup tadına burada bakacaksınız. Turşucu Zadem'de büyük kampanya. 3'er kiloluk 2 adet gerçek Ankara çubuk turşusu yanında 1 litre turşu suyu hediyesiyle birlikte 39 lira. Yanlış duymadınız. Sadece 39 lira. Üstelik kargo ücreti de bizden. Kapınıza kadar teslim. Turşu ve turşu suyunun faydaları saymakla bitmez. Saymakla tükenmez. Gerçek Ankara'nın çubuk turşusu Turşucu Zadem'den alınır. Turşucu Zadem farkıyla yenilir. Karabiberinden defne yaprağına, limonundan kaya tuzuna kadar tamamen natürel, tamamen doğal. Turşucu Zadem 0312 319 89 12 0312 319 89 12. Tekrar ediyorum. Farkımız tadımız. Acılı, acısız istediğiniz çeşit size kalmış. Farkımız tadımız. Turşucu Zadem 0312 319 89 12 0312 319 89 12.